Merhaba arkadaşlar. Bu hafta termodinamik laboratuvarında bir deney yapacağız. Bu haftaki deneyimiz termoelektrik dönüştürücüsü ya da termoelektrik e, jeneratörü. E, diğer İngilizce adı da Thermoelectric generator. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Önce şurada çalışan bir pervanemiz var. Bu pervanemiz şöyle iki tane ayağı olan bir sisteme bağlı. Bir ayağını e, buz buzlu suya koyuyoruz arkadaşlar. Bir ayağını da kaynar suya. Ve bu da şu arada bir tane yarı iletkenimiz var. P N tipi yarı iletkenlerimiz. Bu buradaki ısı enerjisini dönüştürüyor ve elektronların hareketine aktarılıyor. Tabii bir elektron ve hollerin hareketi var burada. Bu da bir motora bağlı. Motorumuz da bir pervaneye bağlı. Buna biz ne yapıyoruz? Ee, Seebeck etkisi denilen bir etki var arkadaşlar. Yani oradaki ısı enerjisini biz orada elektrik enerjisine dönüştürüyoruz. Nasıl ki barajlarda suyun e, potansiyel enerjisinden türbinleri döndürüyoruz. Burada da aynı mantıkla ısı enerjisinden bu sefer elektrik enerjisi üretip motorumuzu döndürüyoruz. Şu anda çalışan bir sistemimiz var arkadaşlar. Şu anda şurada e, sıfır derecemiz var. sıfır derecelik yani buzumuz var. sıfır dereceye yakın. Burada da kaynar suyumuz var. Hemen, hemen termometreyle ölçelim. Termometreyle ölçüyoruz arkadaşlar. Bakalım. Şu anda şeyimiz ne kadar? Bakıyorsun. Oda sıcaklığı şu anda on sekiz derecelik bir şeyimiz var. Hemen bakıyoruz artıyor. Ay pardon. Çarpsa bile şey yapıyor bak. yetmiş dereceye çıktı şu anda. E, Hatta yüz derece bile biraz soğumuş suyumuz. Şu anda yaklaşık yetmiş beş görünüyor mu hocam?
Yok hocam, şöyle yapayım.
Ha, şöyle.
Şöyle mi?
Ha, evet şu anda görünüyor. Şu çizgimizi görüyorsunuz. Ee, evet şu anda suyun içinden çıkardım.
Yaklaşık yetmiş.
Bak arttığını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evet yetmiş beş yetmiş altı derece. Şimdi şuradan aynı anda şey, şeye bakalım. Şimdi şuradan bakıyorsunuz. Bak az, azalıyor arkadaşlar. Şöyle. Termometremiz nerede vardı? Tamam. Evet on derece. Şu anda çizgi aşağı iniyor. Görüyorsunuz on. sıfır dereceye doğru gidiyor. Yani tam sıfırda değil arkadaşlar. Şu anda beş derece. Hatta biraz daha bekletirsek inebilir. Tamam, yani oradaki sıcaklık farkımız yaklaşık e, yetmiş derece. Oradaki yetmiş derecelik e, ısı farkımız ne oluyor?
Nasıl farklı?
Buradan elektrik enerjisine dönüyor. Şöyle dönsün bir yandan. Biz de şurada sistemimizi gösterelim. Şimdi şurada ne var arkadaşlar? Arada bir yarı iletkenimiz var şu arada. Şimdi bir taraf şöyle sıcak diyelim.
Sıcak. Bir tarafta nedir? Soğuk diyelim. Mavi. Soğuk. Şimdi bu sıcak soğuğumuz ne oluyor arkadaşlar? Arada tabi yarı iletken var. Ee, N tipi ve P tipi yarı iletkenlerimiz var arkadaşlar. Şöyle P diyelim. İşte e, P N diyelim, tamam mı? Arada yarı iletkenlerimiz var. Şimdi burada normalde ısı nereden nereye akar arkadaşlar? Sıcaktan soğuğa doğru bir akış vardır. Şimdi N tipinden elektronlar hareket ediyor. Elektronlar N'de hareket ediyor. P'de ise arkadaşlar hol. Hol dediğimiz pozitif yükler. Aslında pozitif yükler hareket etmez. E, temel bilgilerinizden hatırlayın. Ama burada hol dediğimiz yani e, elektronların bıraktığı boşluklar hareket ediyor. Ve oradan ne oluyor arkadaşlar? Bir şöyle bunu bir voltmetreye bağlarsak burada bizim motorumuz var. Motorumuzu döndürüyor. Artıdan eksiye dönüyor arkadaşlar. Şimdi elektronlar bu tarafa doğru gelecek. E, haliyle biz e, normalde pozitif yüklerininkini akım olarak alıyoruz ve bu şekilde dönüyor. Sıcak soğuk. Tabii aslında ısının çoğu yine sıcak soğuktan akıyor ama yüzde beş ile sekiz oranda bir verimlilik sağlanıyor. Verimlilik çok düşük. O yüzden hani sıcak soğuktan elektrik üretimi oldukça e, düşük arkadaşlar. Ama burada bu motorumuz, burada önemli olan termodinamiğin temel prensibi. Yani orada ısının e, elektrik enerjisi, yani ısının bir enerji çeşidi olduğunu ve sıcaklık farkından bu ısı akışının olduğunu ispatlıyor deneyimiz arkadaşlar. Şimdi bunun bir de tersi var. Şimdi şu motorumuza bakalım. Motorumuzda e, normalde biz ne yaptık az önce şimdi? Delta T'den E'ye şey yaptık. Enerji ürettik. Yani delta T enerji oldu. Enerji. Peki enerjiden enerjiden delta T üretebilir miyiz arkadaşlar? Yani tam tersini yapabilir miyiz? Evet. Bunu da Peltier etkisi dediğimiz bir bilim adamı bunu bulmuş. Şimdi burada bir tane gerilim kaynağımız var. Şunu bağlarsak şuraya artı artıya gelecek. Eksi eksiye. Şimdi burada bana güvenmeniz lazım. Aslında termometrede ölç- ölçebiliriz. Şurası normal oda sıcaklığında. Şimdi ben bu e, enerjiyi verdiğimde şöyle aşağı getiriyorum. Buradaki altı voltluk gerilimimiz akım gelecek. Şu bir ayağımız soğuk olacak, bir ayağımız sıcak. Nasıl suyun etkisi olduysa şöyle atayım. altı yapalım. Hı? Tabii bir biraz beklemem lazım. Ee, bunu dokundurup ölçebilirim ama çok sağlıklı olur mu? Hatta bir deneyeyim bakayım. Şu anda Evet, şimdi termometremiz sadece bir tarafı dokunduğu için onun şey olması biraz zaman alır. Neyse, bir yandan da buna bakıyoruz. Evet. Şu anda hala dönüyor. Fırır fırır. Şimdi ben bunu size ispatlamam lazım. Bunu çıkardığımda durması lazım. Şimdi çıkarıyorum. Evet, yavaşlıyor mu? Yo. Bu şey şimdi normalde çok hızlı dönüyor ama kamerada siz şey görüyorsunuz. Buradaki kameranın çekim şeyinden dolayı sanki kesikli kesikli gibi görünüyor. Ama buradan şöyle durdurayım. Durdurdum. Hareket ediyor değil mi? Burada gayet bunu birbirine seri bağlı şekilde devam ettirebiliriz ama mantığını. Bu arada şu aradaki elektrik şeyimize de bakıyoruz. Burası ısınmaya başladı. Burası soğuyor. Tam ısınmadı. Şöyle hatta bakayım sıcaklığını. Şöyle. Ee, kaç derece gelmiş? Yani çok da şey yapamıyoruz bunu. Ee, sıcaklığını. Evet, şu anda artıyor görüyorsunuz. yirmi dereceye yakın. Tabii benim de dokunmamam lazım. Evet, gayet güzel artıyor sıcaklığımız. Burası gayet, burası ama daha soğuk. Daha soğuk olduğunu göstermek için de şöyle. Hocam şeyi görüyorsun değil mi? Şuradaki artışı. Tam görünmüyor mu?
Yok hocam.
Neyse, oradan e, izleyici arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar bana güvenmesi lazım bu konuda. Şu anda biraz daha ısındı. Biraz daha sıcaklık farkımız olsun. Şurası soğuk, burası sıcak arkadaşlar. Bunu nasıl sağlıyoruz? Şimdi buz ve suyun etkisini burada biz e, Peltier etkisi olarak e, Peltier e, etkisi nasıl oluyor? Buradaki akımımız geliyor, bu ayakların birisini ısıtıyor, birisini soğutuyor. Oradaki e, yük, akan yük ne arkadaşlar? Elektronlar. Elektronlar hareketlidir ve o elektronların bir buradaki elektronlar öbür tarafa geçiyor ve soğuyor. Tabi bunun biraz daha termodinamik şeyini e, şey yapalım. Tamam, buna bakıyoruz. Tamam, bu hale dönüyor. Çıkarayım mı? Şimdi bunu çıkaracağım arkadaşlar. Belli bir süre sonra durduğunu göreceksiniz. Evet. Şuraya bırakayım. Bırakayım dursun. Baya güzel. E, hala tabii neden hareket ediyor? Çünkü hala o sıcak ve soğukluk devam ediyor arkadaşlar. Belli bir süre bekledikten sonra duracak. Evet ve buradan bakıyoruz. Gerçekten duruyor. Bravo. Şimdi tekrar hareket etmek için ne yapacağız? O ısı farkımızı sağlamamız lazım. Biraz bekleyelim. Dön, dönsün o. Şimdi buraya bakalım. Burası e, o bayağı ısınmış. Aletimizi yakmayalım. Hemen kapatıyorum. Burayı, mainleri kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi şeyimizi açıyoruz. Evet, fırır fırır dönüyor. Diyebilirsin ki hocam hala kablomuz bağlı. Acaba hala bir şey geliyor mu? Evet, kabloyu çıkaralım. Evet, şöyle.
Pardon. Evet, ben çarpsam bile şöyle durduruyorum. Bayağı da hızlı dönüyor. Çünkü burası çok inanılmaz sıcak. Burası da inan, e, soğuk oldu. Oradaki ne yapıyoruz? Şey, e, şey farkını ve burada da evet az önce durdurmuştuk, hareket ediyor. Burada e, ısıttığımız şeyi ne yaptık? Elektrik enerjisini ısı enerjisine çevirdik ve döndürdük. Burada da normal sıcak ve soğuk farkını döndürmesini sağladık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Bir dahaki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.